Çocuklar merhaba. Bugünkü konumuz uzunluk ölçüleri. Uzunluk ölçüsü temel birimi metredir. Kısaca M ile gösterilir. Küçük m harfi ile gösteriyoruz. Uzunluk ölçüleri onar onar büyür ve onar onar küçülür. Ne demek bu? Uzunluk ölçülerini birbirine çevirirken 10 sayısıyla işlem yapacağız. Yani ne demek? Şimdi bir merdivenimiz var. Bu merdivende uzunluk ölçüleri birimlerimiz yazıyor. Bunlara bir bakalım. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Bunların gösterimleri de var. Kilometre küçük km, hektometre hm, dekametre dam, dam, metre küçük m, desimetre dm, santimetre cm, milimetre mm harfiyle gösteriliyor. Şimdi burada ne demek istemiştik? Onar onar büyür ve onar onar küçülür de. Basamaktan aşağı inerken her bir basamak için bir sıfır eklenir. Bir sıfır eklenir demek ne demek? Çarpma yapmak demek. Yani bizim yukarıdan aşağıya indiğimiz her bir basamak için 10 ile çarpıyoruz. Metreden desimetreye indim, bir kere 10 ile çarpıyorum. Metreden milimetreye indim. 1, 2, 3 basamak aşağı indiğim için 3 sefer 10 ile çarpıyorum. 10, 10, 10. Yani 1000 ile çarpmış oluyorum. Kilometreden desimetreye indim. 1, 2, 3, 4 basamak aşağı iniyorum. O yüzden her bir basamak için 10 ile çarpmam gerekiyor çevirme yaparken. Peki yukarı çıkarken her bir basamak için 1 sıfır silinir diyor. 1 sıfır silmek demek ne demek? Bölme işlemi yapmak demek. Santimetreden metreye çıkıyorum yukarı. 1, 2 basamak yukarı çıktım. Yukarı çıktığım için 2 sefer 10'a bölmem gerekiyor. Yani 2 tane 0 silmem gerekiyor. Milimetreden hektometreye çıktım diyelim. 1, 2, 3, 4, 5 basamak yukarı çıktım. Bu demektir ki 5 tane 0 sileceğim sayımdan. Bu çevirmeye çok dikkat edelim. Bu merdiven aklımızda kalsın. Buna göre çünkü çevirmeleri yaparken santimetre neredeydi, hektometre neredeydi, kilometre neredeydi, bunların yerlerini unutursak çevirmelerde zorlanabiliriz. O yüzden bunu çok iyi bilelim.
Geldik. Burada bir tane kutucuk var. Bazen işlem yaparken hangi uzunluğun hangi uzunluğa eşit olduğunu bilmemiz gerekecek ve sürekli sürekli de merdiveni kullanmak yerine bazı çevirmeler aklımızda kalırsa işlem kolaylığı sağlayacaktır bize. 1 kilometre 1000 metre, 1 metre 100 santimetre, 1 metre 1000 milimetre, 1 santimetre 10 milimetre. Şimdi biz soru çözerken artık alışacağız hangi uzunluğun hangisine eşit olduğunu. En sık kullandığımız, zaten ilkokuldan beri de gösterilen uzunluk birimi 1 metrenin 100 santimetre olduğunu biliyoruz. O yüzden bunlar aklımızda kalırsa işlem yaparken sürekli çevirme yapmak zorunda kalmayız. Örnek verelim mesela 5 kilometre. Kilometreyi metreye çevirmemizi istiyor. 1 kilometre 1000 metreydi. 5 kilometre 5000 metredir. 7 metreyi santimetreye çeviriyoruz. Hemen diyeceğiz ki 1 metre 100 santimetre. O zaman 7 metre 700 santimetre. Metreyi milimetreye çeviriyoruz. Biz biliyoruz ki 1 metre 1000 milimetreydi. O zaman 16 metrede 16.000 milimetre yapar. 75 santimetre kaç milimetredir diyor. Şimdi biz santimetrenin 1 santimetrenin 10 milimetre olduğunu biliyoruz. Çevirirken de yanına bir sıfır atacağız. Bu çevirmelerde kolaylık olacak bize. O yüzden aklımızda tutalım bunları. Bir de her zaman böyle karşımıza normal bir sayı gelmeyecek. Virgüllü sayı geldiği zaman öğrencilerimiz biraz panik oluyor ama böyle bir şeye gerek yok. Hemen bunu da hatırlatalım. Virgüllü sorularda ne yapacağız? Bölme işleminde virgül sola, çarpma işleminde virgül sağa gider. Ne demek istiyoruz? Şimdi 42 santimetreyi metreye çevir diyor. Şimdi santimetreden metreye yukarı çıkmıyor muyum? Evet. Şimdi santimetreden metreye iki basamak yukarı çıkıyorum. İki basamak yukarı çıktığım için ne yapacağım? Her bir basamak için 10'a bölmem gerekiyordu. İki basamak çıktığım için 100'e bölmem gerekiyor. 42'yi 100'e bölüyorum. 42 bölü 100 değil midir? Evet. Bu bir kesir. Kesri ondalığa çevirmeyi biliyorum. Payda 100 olduğu için virgülden sonra iki basamak olmalı. 0,42. Ya da bu aklımıza gelmedi. Santimetreyi metreye çeviriyorum. İki basamak yukarı çıkıyorum. Yukarı çıktığım için 2 tane 0 sileceğim. Bölme işlemi yapacağım. Bölme işleminde virgül nereye gidiyordu? Sola. 1, 2 basamak sola gitti. 0,42 oldu.
0,738 desimetre diyor. Desimetreyi milimetreye çeviriyorum. Desimetreden milimetreye aşağı ineceğiz. Aşağı inerken her bir basamak için ne yapıyorduk? 10 ile çarpıyorduk. Bunu bir açalım. 738 bölü 1000 demektir bu. Desimetreden milimetreye iki basamak aşağı indiğim için 100 ile çarpıyorum. 10, 10. Biz bunu kesre çevirdik. 100 ile çarpıyoruz. Ne oldu? 2 0 sadeleşti. Değil mi? 738 bölü 10 kaldı. Bunun da ondalık olarak gösterimini biliyoruz. 73,8. Neden? Payda da 10 olduğu için virgülden sonra bir basamak kalmalı. Bunu hatırlayamadık. Desimetreden milimetreye iki basamak inmiş miydik? Evet. Aşağı inerken çarpmaydı. Çarpma işleminde virgül nereye gidiyordu? Sağa. İki basamak indiğimiz için 1, 2 basamak sağa geldik. 73,8 oldu. Şimdi uzunluk ölçülerini nerede kullanıyoruz biz? Bir şehirden bir şehire giderken arasındaki mesafeyi uzunluk ölçüsüyle ifade ediyoruz değil mi? İşte 5 kilometre, 10 kilometre, 400 kilometre yol gittik diyoruz. Herhangi bir ağacımızın, herhangi bir nesnemizin, herhangi bir cismimizin, eşyamızın boyunu ölçerken uzunluk ölçüsü kullanıyoruz. Ağacımızın boyunu metre ile ifade edebiliriz. Eşyamız derken kitabımız, defterimiz, bunların boyunu göstermek için santimetre kullanırız. Küçük hayvanlarımızın, karıncamızın boyunu ölçmek için de yine milimetre kullanırız. Buraya kadar uzunluk ölçülerini anlattık. Bir sonraki videomuzda soru çözümlerimiz var. Soru çözümlerimizi takip ederek konuyu daha da iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.